Bakalım bugün sihirli çantada neler var.
Ne geliyor? Hadi bakalım.
Tut Zülfo, aç Zülfo.
Of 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 of. Of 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 of. Oğlum Mahur teyze pastane açsın, bir şey yapsın. Bu bayağı bir şey ya.
Vallahi çok yedim. Of, vallahi parayı para demez ha.
Gençler, gençler kokmuştur. Alın birer dilim sizde.
Toraman.
Aras.
Oğlum sabah sabah kek mi yenir lan?
Oğlum bunlar ne bulurlarsa onu yiyorlar yani.
Harbi kek mi bu? Nereden çaldınız lan bunu? Ha? Sizin paranız yoktur. Yoksa Sadi Hoca'nın doğum gününden mi çaldınız? Ya arkadaşlar siz hiç uslanmıyor musunuz? O kadar da yattınız çıktınız ya. Bu alışkanlıklarınızdan kurtulun artık. Şöyle bir çözüm var size. Yüce gönlümden kopan. Size teklifim her hafta sana 100 lira vereceğim. Bütün arkadaşlarına poğaça ısmarla benden. Bitince gel gene bana. Görüyorsun değil mi?
Al şunu. Bunda fakirin yetimin hakkı vardır. Ayrıca paranla hava atma. Senin sülaleni 7 kere satın alacak bir evi bırakıp çıktım ben.
Gençler, bu kadar gerginlik yapmayın ya. Alt üstü kek uzattık. Bak bu öyle dışarıda yapılanlara falan benzemez ha. Anne keki bu, anne.
Anne bir dilim daha versene.
Oğlum öğlen yemeği yiyeceğiz, iştahını kapatacaksın.
Ama anne çok güzel olmuş.
O zaman ince bir dilim daha. Son.
Avel oğlum bunlar. Şunların bakışlara baksana. Ne anlasın anne kekinden.
Düzgün konuş lan.
Konuşmazsam ne olur lan?
Söyle.
Oğlum Zülfikar. Sana bir tane vururum, ikinciyi vurmam lan. Vallahi.
Anca çenesin ha sen.
Bak ben diyorum ki bunlardan birinin ben böyle pekmezini akıtayım. Gitsinler fırından sıcak bir ekmek alsınlar, bansınlar böyle yesinler sabahları böyle aç karınlarında uyusunlar. <laughs> Vallahi fakirler.
Fakir diyene bak.
Vallahi gençler, madem bize bir ikramda bulundunuz, bize de boş tabak gönderilmez. İstersen ben sana bir dayak atayım. Böylece karnın doymuş olur ha.
Gel, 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 gel.
Beyler.
Gel. Bunlar serseri, bunlarla uğraşma. Dur, bak sevgilin. Görüyor musun nasıl kavga ediyor?
Oh, sakin 12B, sakin ya.
İkiye bölerim oğlum seni.
Maskeli.
Güneş açmış, kuşlar cıvıl cıvıl. Tutsilerle kutular gibi. Ne bu böyle ya? Sakin, sakin.
Hocam geciktiniz. Doğum günü kutlamaları bitmedi galiba. Siz bizi çağırmadınız doğum gününüze ama biz size bir sürpriz hazırladık. Evet arkadaşlar.
Eksik olmayın, sağ olun. Bitti mi?
Bitti hocam.
Hocam bir şey daha var. Biz size çok kırıldık. Yani biz sizin öğrenciniz değil miyiz? Niye bizi doğum gününüze çağırmadınız?
Peki Sevda Kara, sana bir soru soracağım. Sen doğum günü kutlasaydın, gelincikleri çağırır mıydın?
Hocam çağırmazdım.
Neden? Onlar senin arkadaşın, sınıf arkadaşın.
Hocam sınıf arkadaşım ama kişisel olarak görüşmüyorum. Ayrıca siz öğretmensiniz, aynı şey değil ki.
Evet ama herkes eşittir. Eşit olmalıdır. Gelincikler bu okula gelmeden, daha ilk gelmeden siz onlara tavır aldınız. Tanımadan, etmeden, bilmeden, konuşmadan. Dışladınız. Dışlamakla kalmadınız, ifşa ettiniz. Ki hepimiz dışlayalım. Ne bu? Ön yargı. Ya kimse seçemiyor ki doğacağı coğrafyayı, teninin rengini, sosyal statüsünü. Ön yargı. Her ne kadar içini boşaltmış olsak da bu lafın, empati güzel bir şey. Biraz empati. Empati.
Hocam böyle iyi hoş konuşuyorsunuz da sonuç olarak sizin doğum gününüzde gelincikler vardı, biz yoktuk. Bizi çağırmadınız yani.
Madem sordun söyleyeyim James Dean. Ben organize etmedim doğum gününü. Mert'in ablasıyla eşim yakın arkadaşlar. Onlar dahil etmişler çocukları. Ben organize etseydim farklı olurdu belki. Ama olan olmuş. Yalnız buradan çıkardığım bir ders var benim. İnşallah sizin de vardır. Üzülmek kötü bir şey değil mi? Ben davet etmedim diye sizi üzülmüşsünüz. Hissiyatı kötü değil mi? Gelincikler de öyle hissediyor. Hala. Kara Sevda.
Hocam.
Sayfa 124 aç oku bakalım neler olacak.
Okuyalım hocam, okuyalım. 124 hocam.
124.
Evet arkadaşlar, Aylin. Hazır mısın Aylin? Ünite 10. Türkiye'nin yeraltı zenginlikleri.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.